Muğla Üniversitesi'nde hummalı bir hazırlık var. Aralarında yabancıların da bulunduğu tam 1200 öğrenci bugün için hazırlandı. Ve gösteri anı. Ortada geleneksel kıyafetleriyle zeybekler, etrafında öğrenciler. Rekor denemesi için öğrenciler haftada 4 gün çalışarak bir ayda hazırlandı. Öğrenci değişim programı kapsamında Muğla Üniversitesi'nde eğitim gören 30 yabancı öğrenci de etkinliğe katıldı.
Güzeldi, çok gurur verici.
Ve çok eğlenceliydi. Gelecek senelerde daha da güzelleri olacak.
Gururlananlar sadece öğrenciler değildi.
Öğrencilerim beni yanıltmadılar. Anonim olan Harmandalı zeybeğimizi kültürümüzden bir parçayı yansıttık.
Kendi kültürümüzü yaşatmak için öncelikle halk oyunlarına ve zeybeklerimize sahip çıkmamız gerekmektedir.